Evet, farklı bir soru. Ee, öğretmen Ahmet ve Beyza'nın tahminlerini aynı olduğunu, tahminleri aynı olduğunu, buna göre Avogadro sayısını bulmalarını istemiştir. Öğrencilerin ulaşacağı sonuç aşağıdakilerden hangisidir? Öğretmen derste Türkiye'nin en uzun plajı olan Hatay'daki Samandağ plajının toplam ne kadar kum tanesi vardır diye tahmin ediniz demiş. Ahmet üç nokta sıfır bir çarpı on üzeri yirmi dört tane, Beyza beş mol cevabını vermiştir. Şimdi arkadaşlar şu formülümüzü unutmayalım. N eşittir verilen tane bölü Avogadro sayısı. Bizden öğretmen Avogadro sayımızı bulmamızı istiyor. E zaten Beyza beş mol demiş. Ahmet de taneye üç nokta sıfır bir çarpı on üzeri yirmi dört demiş. N A'yı bulmamızı istiyor. N A'yı çekersem N A eşittir üç nokta sıfır bir çarpı on üzeri yirmi dört bölü beş. Şimdi matematiksel olarak üç nokta sıfır bir çarpı on çarpı on üzeri yirmi üç dersem hiçbir şey kaybetmem. Aynı şeydir. beş ile bunu çarpar, bölersem burada iki kalır. iki ile de üç nokta sıfır biri çarparsam altı nokta sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üçtür. N A'yı buldum. Şıklardan bakıyorum. Cevap Edirne.